Merhaba arkadaşlar, Kripto Coin Çarşısı'na kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Evet, bir açılış kapanış programıyla tekrar sizlerle birlikteyiz kardeşlerim. Kanalımıza abone olup bildirim zillerini açmanız her zaman olduğu gibi kendinize yatırım tavsiyesidir. Evet kardeşlerim, dün güzel bir düşüş yaşadık ve bugün de devam ediyor. Açılışımız her ne kadar bakınız şurada e, kırmızı olarak görünse de yoluna kırmızı olarak devam ediyor. Peki burada arkadaşlar elli üç bin iki yüz dolarlık bir e, fiyatlanma var şu anda. elli üç bin yüz altmış dolarlık. Bugün bakınız dün saat yirmi iki sularında yirmi iki sularında elli bir bin beş yüze kadar BİTCOİN iğne atmış görünüyor. Peki arkadaşlar, iş dolayısıyla dışarıdaydım. Ee, yine de Telegram kanalından haberleri vermiş olduk kardeşlerimize. Panik yapmamızı tavsiye ettik. Tabii ki tabii ki panik yapıp satan kardeşlerimiz de oldu. Maalesef piyasamız e, güçlü bir şekilde geri çekiliyor şu anda. Dünkü çekiliş bugün de devam ediyor. Artık e, sabah kalktığımızda öğleye doğru toparlar mıyız? İnşallah topar, toparlarız diyoruz. Bakın arkadaşlar, şu anda eğer bu formasyon çalışırsa bakınız ne yapmış? Şuradaki derinliği, eyvah hoca yine oku çıkardı diyecek şimdi kardeşimiz. Evet, şuradaki derinliği ne yapıyor? Alıyor, şuraya koyuyor. Gelmiş mi? Gelmiş. Şimdi ne yapacak bu derinlik? Daha da aşağıda bakınız. Aslında şu derinlik daha da aşağıda ama isterseniz attığı iğneye kadar çizelim. Eğer bu derinliği atacaksa buraya, BİTCOİN arkadaşlar nereyi gösteriyor? kırk dokuz bin dokuz yüz elli bin lirayı gösteriyor. Evet, elli bin doları gösteriyor. Yani elli bine iğne atabilir şeklinde yorumlayabiliriz. Hatta elli binin de altına inme olasılığı var bu şekilde devam ederse. Yüklü miktarda bir satışların, satış dalgasının geldiğini görüyoruz. Evet, burada tabii ki e, herhangi bir olumsuz haber de yok şu anda. Yani piyasaya düşen. Bu sadece kaldıraçlı işlem yapanların şu andaki oyunu kardeşim. Büyük balinaların masada alttan toplamak için piyasayı bu şekilde soktular bence. Long short pozisyonu açanlar çok büyük zarar ettiler. Neredeyse paraların tümünü kaybettiler. Evet.
Tekrar şuradan dönecek diye vatandaş long pozisyonu açıyor. Geri dönüyor short pozisyonu. Buradan aşağıya devam edecek diye short pozisyonu açıyor. Yukarı kırmızı atıp patlatıyor. Yani her halükarda hem aşağıya hem yukarıya bu gece patlattı long ve short pozisyonlarını. Evet. Şu anda bakınız, hatta Bollinger bandımızı açalım. Arkadaşlar Bollinger bandımızdan oldukça aşağıya gelmiş durumda. Yani daralarak gelen bant saatlik grafiğinde birden aşağıya doğru açılmış. Zaten keskin bir e, düşüş ya da çıkış şekline dönüşür. Daralarak gelen Bollinger bantı burada düşüşe dönüşmüş durumda. Eğer bu derinliği atarsa, umarım atmaz. Umarım atmaz. Silelim bunu. Bu e, desteği aşağıya kırmaya çalışıyor. Kırmadan geri dönerse tekrar elli altıları falan test edebilir. elli altı bin dolarları. Ama dediğim gibi bu formasyon çalışırsa bir hayli daha düşüş yaşayabiliriz. O da yaklaşık, bakınız e, tekrar çizelim. Yaklaşık kaç dolara tekabül ediyor? Yani şuradaki derinlik şöyle getirdiğimiz zaman arkadaşlar, evet, şuradaki yüksekliği ölçersek, yani Bitcoin bir yüzde yedi gibi bir daha geri çekilebilir şeklinde yorumlayabiliriz. Ama an itibariyle e, bu da olmayacak gibi durulmuyor. Durmuyor kardeşim. Çünkü piyasamız komple kırmızı. Komple kırmızı. Ama ben piyasanın yarın düzeleceğine inananlardan biriyim. Yarın inşallah tekrar komple yeşile dönebiliriz. Ama dediğimiz gibi bu formasyon çalışmaz ise, eğer bu formasyon çalışırsa Bitcoin yüzde yedi düşerse altcoin'ler yüzde yirmi yirmi beş geri çekilebilir. Evet, bazı altcoin'ler yüzde otuz bile geri çekilebilir. Bazıları yine yüzde on gibi yerinde beş gibi geri çekilmeler yaşayabiliriz. Bitcoin'de durum bu. Ethereum'a bakıyoruz kardeşlerim. Ethereum'da da pozisyon farklı değil. Ethereum bugün dört bin dolarlara kadar iğne attı bakınız şurada. Eğer bu pozisyon gerçekleşirse tıpkı Bitcoin'in grafiğinin aynısı. Bakınız şurası, hatta uzatırsak iğneyi de dahil edersek buraya arkadaşlar Ethereum alttaki direnci görünüyor. Şey desteği. Alttaki desteği de üç bin dokuz yüz kırk yedi dolar seviyeleri. Test edebilir burayı da. Ethereum da burayı test edebilir şayet buradan geri dönmez ise. Şimdilik durumlar böyle görünüyor kardeşlerim. C T'ye bakmıyorum. C T X yüzde dört yüz prim yapan bir X. Bunu buradan çıkaralım kardeşim. Bu düzeltme yapacaktır. Bunu zaten biliyoruz. Ona vakit kaybetmeye gerek yok. Shiba.
Shiba sağlam duruyor. otuz dokuz kırklarda bakınız, yani yüzde beş düştü. Şimdi de ne yaptı? yüzde üçe yakın bir geri çekilme var. Aşağıda desteğini otuz sekiz desteğini kırmamaya çalışıyor. Aynı formasyon Shiba'da var mı? Yükselen, düşen tek mumlu hareket var. Şimdilik Shiba iyi gibi duruyor kardeşlerim. Yani bu düşüşlere Shiba iyi dayanmış, iyi dayanıyor. Şimdilik Shiba'da geri dönüş olursa tekrar kırk doların üzerine atar. Yani sıfır nokta dört sıfır kırk doların üzerine atabilir. Doge de gayet güzel duruyor. on dokuz yirmilerde. yüzde bir nokta altmışlık geri çekilmesi var. Fakat yükselen takoz Doge'yi biraz daha aşağıya çekebilir. on dokuza kadar çekebilir. Şu anda on dokuz altmış yedilerde sıfır on dokuza kadar çekebilir. Zaten e, iğneyi de oraya atmış zaten. Bakınız. İğneyi buraya atmış. Ama yükselen düşenden sonra düşen düşen geçiyor. Doge her an geri dönebilir. Bakınız. Yani formasyonda bir değişik değişme var. Bu değişmeden geri dönebilir Doge. Ama Bitcoin için bunu diyemiyoruz. Bitcoin bak an itibariyle az önce yorum yaparken yüzde altmış sıfır altmıştı. Şu anda yüzde biri geçti düşüşü. Yani herhalde korkulan formasyon çalışacak. İnşallah çalışmaz. Evet. Shiba'da durum bu. Neyi incelersek pozisyon bu, bunu gösteriyor kardeşim. Atom. Bakınız atom şu anda burayı destek olarak görüyoruz. Atom nereye kadar çekilmiş? Ee, akşam saat onda o Bitcoin'in attığı iğne bunlarda da var. yirmi dokuza kadar çekilmiş. Atom şu anda tekrar otuz birlerde, otuzun üzerinde. Burayı destek olarak yani e, atom şu anda görüyoruz. Desteğini devam ettirebilir. Matic. Arkadaşlar Matic'te de şu anda geri çekilme devam ediyor. yüzde yediye yakın bir geri çekilme var. iki dolar seviyelerinde, iki dolar on bir seviyelerinde Matic. Hepsi şu anda Bitcoin'e bağlı. C O S. Arkadaşlar C O S çok güzel rally yaptı bugün. Şu anda o rally'e rağmen yüzde üçlük geri çekilme. C O S rally'e bugün de devam edebilir bakınız. Uyarmadı demeyin. Niye? Bakınız. Grafiğe bakıyoruz. Grafik düştü. Bakınız düştü. Yükseldi. Geldi. Şuradan tekrar düştü. Şunu aldı koydu. Yani sıfır elli dokuzları tekrar görebilir. Şu an kırk sekizlerde. sıfır nokta sıfır kırk sekizlerde. Yani on beş, yirmi, yirmi beş daha yükseliş yapabilir şeklinde yorumlayabiliriz C O S'u.
Evet, yirmi iki yirmi üçü gösteriyor ama C O S bu attığı iğneyi görebilir yine. Hatta bakınız şu anda da yüzde üçten bir anda yüzde sıfır nokta seksene düştü. Gidebiliyor. Yani formasyon çalışıyor. İyi ki elimizde çizdik. C O S'a dikkat. C O S gidebilir tekrar yukarı. Evet. Lina'ya bakmıyoruz. Ee, bir de Walton Chain vardı. O da çok güzel bir yükseliş yaptı bugün. yüzde kırklarda falan. Şu anda yüzde beş olarak geri çekti. Neredeyse yaptığı yükselişin çoğunu geri aldı. Evet, Bollinger Bandı'nda altında seyrediyor. Walton Chain'de de durum bu. R L C arkadaşlar bakınız o da yükselişi geri aldı ve destek olarak şu anda burası duruyor. Eğer tekrar geri gelecekse aynı yerine geri çıkabilir bakınız. Tekrar kendini şu anda dört dolar yirmi yedi sentlerde beş doların üzerine atabilir. Evet. Stellar Lumen'e bakıyoruz. Evet, yüzde üç, yüzde dörde yakın geri çekilme var. Devam ediyor. Şu an sıfır otuz birlerde önceki haline geldi. Büyük satışlar devam ediyor. Yani piyasa üç aşağı beş yukarı arkadaşlar e, geri çekilmeye devam edecekmiş gibi duruyor. Bir de gidelim. Nereye gidelim? Metaverse coinlerine gidelim. Oraya girmeden bakınız C R O geldi e, karşıma. C R O sıfır altmış ikilere kadar geri çekildi. yüzde üçe yakın geri çekilme var. Sağlam duruşu devam ediyor C R O'nun. C R O bir dolar yolcusu her zaman. Clear Network'te biraz fazla çekilme oldu geri. Hala devam ediyor bakınız. Şuradaki derinliği attı. Tekrar yana gidip tekrar aşağıya gelir, gelirse sıfır yetmiş beşlere kadar çekilebilir. sıfır nokta sıfır yetmiş beşlere kadar. Piyasada bir anormallik devam ediyor şimdilik. Holochain keza aynı şekilde. Evet, Holochain'de de aşağı doğru devam ediyor çekilmeler. Arkadaşlar e, geldik sol, Solana. iki yüz dört dolarlarda bakınız onda da çekilme devam ediyor. Altta iki yüz dört desteğini test etti. Şu anda orayı kırmaya çalışıyor. Eğer kırarsa aşağıya yüz seksenlere kadar, yüz seksen beşlere kadar geri atabilir. AVAX yüzde beşlik geri çekilmesi var. Evet. Geri çekilme devam edebilir mi? Edebilir. O da yüzün altına inmemeye çalışıyor bakınız. yüz üç dolarlarda şu anda. Blok iki buçukluk geri çekilmesi var. Bakınız bu bloku her an Binance listeleyebilir. Önceden söylemiştik bunu.
Alice'ye bakıyoruz. Alice'de yüzde beşlik geri çekilme var. Enjin'e bakıyoruz. yüzde üçlük geri çekilme var. Geri çekilmeler devam ediyor. Gala kırk yediye kadar geldi. sıfır kırk yediye kadar. Evet. Devam ediyor. The Sandbox arkadaşlar altı doların altına inmese bir şey olmaz dedik. altı doların altına indi. beş yetmiş üçlerde. beşe kadar çekebilir kendini. Dikkat. Evet, çekebilir. A X tekrar yüz yirmi altılarda ama küçük bir geri çekilmesi var sıfır altmış beşlerde. Mana'ya da bakalım bir. Mana yüzde on geri çekildi ve üç yetmiş üçlere kadar çekildi. Arkadaşlar bu piyasa şu anda ne oldu biliyor musunuz? Alım zamanı mı hocam diyeceksiniz. Arkadaşlar ben alım zamanı olduğunu e, düşünüyorum aslında. Yani e, kademeli olarak girilebilir. Bakınız kademeli olarak girebilir ama e, siz kısa vade yatırımcıysanız bence pazartesi beklemeniz lazım. Ama orta ve uzun vade yatırımcıysanız birazını ben yarın alırım, birazını pazar alırım, bir kalanını da pazartesi alırım. Yani takviyelerimi üçe bölerim. Çünkü her düşüşte alırım. Çıkışta karımı daha fazla elde etmek için. Aslında bu düşüşler birer alım fırsatı olduğunu unutmuyoruz. Tabii ki parası olanlar. Bazı kardeşlerimiz diyecek ki hocam bizde para kalmadı. Arkadaşlar o zaman elinizdekileri, elinizdekileri sağlam tutacaksınız. Piyasanın geri dönmeyeceğini kimse garanti edemez. Belki video bitene kadar tekrar komple yeşile bile döner bu piyasa isterse. Ama dediğimiz gibi BİTCOİN yönünü aşağıya çevirdiği sürece altcoin'lerin yukarı dönme şansı yok. Bitcoin'in yatayda kalması lazım. Bakınız tekrar Bitcoin'e bakıyoruz. Gördüğünüz gibi bu işareti BİTCOİN atabilir. Mumlar başlamış durumda. Kırdı direnci, gidiyor aşağıya doğru. Satışlar da bitmiyor ki. Satışlar da yavaş yavaş şöyle azalsa okey diyeceğim ama satışlar da artarak devam ediyor. Şu an elli üç bine geldik. Bak başlarken elli üç bin yüzlerdeydik kardeşlerim. Evet, şu anda da gördüğünüz gibi elli iki bin dokuz yüz. Büyük düşüş geliyor sanki. Ha hocam diyeceksiniz şimdi çoğunuz yorumlarda. Çıkalım mı hocam? Ne yapalım? Arkadaşlar herkes kararını kendisi verecektir. Yok ben buradan satayım da aşağıdan alayım düşünceniz varsa ama madalyonun bir de öbür yüzüne bakın. Ya da bir saat sonra döndü geri, sattığınız fiyattan geri de alamayabilirsiniz. Bu piyasa böyledir bakınız. Tam yani dersin ki hocam sanki benim satmamı bekledi. Ben sattım, döndü geri çıkıyor. Zarar üzerine zarar ettim. Hem satarken zarar hem alırken zarar. Zaten yüzde on öyle gidecek aşağı yukarı. Öyleyse e, herkesin bütçesi farklıdır tabii ki. Bazıları yüzde otuza kadar zararı göze alır.
Bazıları da yüzde yirmi, bazıları yüzde on zarar göze alır. Bazıları yüzde beşi bile göze alamayabilir. Yüzde iki zararda satar. Ama orta ve uzun vadede bunlar kendilerini toparlayacaktır kardeşlerim. Biz ne düşüşler yaşadık. Biz, bizi önceki videolarımızdan takip eden kardeşlerimiz bilir. yüzde yetmiş, yüzde altmış düşüşler yaşadık biz. Ama ne dedik? Sabredin kardeşim, sabredin kardeşim. üç ay sonra herkes kendini düzeltti. Sadece bir Doge'de, BitTorrent'te kalanlar düzelemedi. Onlar da bir gün iki üç günlük rallisiyle onlar da artıya geçirilebilir. Evet kardeşlerim, yani videoyu fazla uzatmayacağım. Bakınız ben de e, iş icabı dışarıdaydım, yeni geldim. Daha yatmadım. E, Türkiye'de şu anda saat dördü geçiyor. Bu videonun yayına gelmesi beş buçuk e, falan olur galiba. E, sabah yatmış olacağız. Kalktığımızda inşallah piyasayı yeşil görürüz. Ama tabii ki kalkar kalkmaz yine videomuzu çekeceğiz kardeşim. Sizlerin istekleri de var. Onlara değer vereceğiz. Ama dediğimiz gibi sabırlı olmakta fayda var. Her şey sabırla gelir. Bu piyasada sabrı olmayan, panik yapan para kazanamaz kardeşlerim. Evet. Eğer sabrınız yoksa ekrandan uzak duracaksınız. Onu da yapamıyorsanız ne yapacaksınız? O zaman artık bir film açın. Ekranda, illa ekranda kalmanız gerekiyorsa film izleyin. Unutun yani. Unutun. Farz edin ki yatırımınız yok. Unutun. Sizin hisse adetiniz belli zaten. Düşerse düşer. Siz spot piyasadasınız. Kaldıraçlı işlem yapmadınız ki. Ha, kaldıraçlı işlem yapanlara sözüm yok. Onlar zaten battılar. Onlar paralarını hep kaybettiler kardeşim. yüzde sekseni kaybetti onların. Burada onlar için üzgünüm diyebilirim. Başka bir şey diyemem. Evet kardeşlerim, kanalımıza abone olup bildirim zillerini açmanız kendinize yatırım tavsiyesidir diyoruz. Yarın inşallah güzel uyanırız diye düşünüyorum. Herkese e, sabır diliyorum biraz kardeşlerim. E, panik yapmayın derim. Başka da bir şey söylemiyorum. Tabii ki anlattıklarımızın hiçbirisi yatırım tavsiyesi değildir. Herkes kararını kendisi verebilir. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.